Larsson. Sneijder. Şimdi Olcan hızla çıktı ileriye. Olcan Adın. Olcan vurdu ve harika bir gol. Olcan vurdu, topu ağlara gönderdi. Tehlikeyi uzaklaştıran isim. Gerçekten pozisyonlar, goller, tempolu bir maç izliyoruz. Şimdi Sinan. Sinan baktı kaleye. Sinan vurdu ve 2-0.
Muhteşem gol.
Gol Sinan. Farkı 2'ye çıkardı Galatasaray. Tekrar izliyoruz. Net bir fırsatta Gaziantepspor'dan. İşte tekrar izliyoruz. Habibu Muslera'da kaldı top.
Çeyci orada topa daldı biraz. Abi bu en etkili pozisyonunu buldu maçta.
İşte tekrar bakalım buradan. Çekti topu. Köşeye bıraktı ama Alperen parmaklarının ucuyla müthiş kurtarmış bunu.
Alperen müthiş kurtarmış.
Yani dokunmasa gol.
Uzamış resmen. Uzamış.
Genç kaleciden çok güzel bir kurtarış. Sneijder'in bu süper şutunu çok iyi çıkardı Alperen. Bu da az önceki pas işte. Yönetmenimiz Ayhan onu da ekranlara getirdi. Köşe vuruşu kullanıldı bu arada. İşte Sinan aldı at dedi adeta. Umut Bulut, Alperen.
Müthiş, müthiş asist yapmış. Alperen iyi çıkardı ama Umut'un da artık onu orada atması lazım Barbaros. İşi bitirmesi lazım orada. 3-0 olduktan sonra
Galatasaray ceza sahasına doğru Alperen yumrukladı. Son iki pozisyonda da Alperen kalesinde başarılı. Galatasaray'dan kiralık olarak Gaziantepspor'a gittiğini işaret geldi. Chibuike pası verdi. Marçal vurdu. İyi bir duran top organizasyonu olmadı bu. Offside yok. Burak ceza sahasında. Burak çekti topu. Burak vurdu, savunma karşıladı. Top istedi, aldı. Şimdi Burak açısını kaybetti. Geriye döndü Lines. Ve ilk 45 dakikanın son düdüğü geliyor. Türk'te 3 oldu. Burak Yılmaz attı. Gol Burak. Galatasaray 3, Gaziantepspor 0, Burak Yılmaz'ın golü. Savunma müdahale edemiyor ve son vuruş Burak Yılmaz'dan. İşte Burak'ın topukla attığı bu gol tekrar tekrar görüntüye geliyor. İyice rahatladı bu golle Galatasaray.
Burak normalde yani çok beklemiyor topu. Karambol oldu. Çok onun için de çok kolay bir gol oldu ama orada olması bile.
Larsson ceza sahasına doğru. Habibu'dan önce son müdahale Hakan Balta'dan, tekrar Habibu'ya geldi. Bıraktı geriye. Bir vuruş Muslera. İkinci pozisyon Habibu ve top ağlarda. Gaziantepspor'un golü Habibu. 75. dakika.